Merhaba. Bugün sizi tarantula dünyasının en, diyelim ki, kötü çocuğuyla tanıştıracağım. Görünüşüyle göz kamaştıran ama karakteriyle adeta bir fırtına olan Turuncu Babun Tarantulası, yani O B T'yi mercek altına alıyoruz. İşte bütün anlatacaklarımızın kilitlendiği soru da bu aslında. Bu göz alıcı parlak turuncu renk bir güzellik sembolü mü yoksa doğanın en net yaklaşma işareti mi? Gelin Afrika'nın bu en asabi sekiz bacaklısına daha yakından bakalım ama uyarayım, o sizi çoktan fark etti bile. Hobi olarak besleyenler ona kısaca O B T der. Ama dürüst olalım, ona takılan bir başka lakap var ki bence karakterini çok daha iyi anlatıyor, Turuncu Isıran Şey. Bu isim onunla ilgili bilmeniz gereken ilk ve en önemli detayı size en başından söylüyor. Peki bu göz alıcı güzelliğin arkasında ne gibi silahlar gizli? Gelin hep birlikte bakalım. İşte bu noktada işin içine bilim giriyor. Doğada bu tarz canlı, parlak renkler genellikle aposematizm olarak bilinen bir savunma mekanizmasıdır. Yani ben tehlikeliyim, benden uzak dur demenin en gösterişli, en etkili yoludur bu. O B T bir eski dünya tarantulasıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor, Amerika kıtasındaki akrabaları gibi bir tehdit anında kaşındırıcı tüyler fırlatıp kaçmaz. Hayır, onun felsefesi çok daha net. Tek bir savunması var, doğrudan ve güçlü bir ısırık. Bakın, bu tablo aradaki farkı o kadar net gösteriyor ki, yeni dünya türleri genellikle tüylerini bir uyarı olarak fırlatıp kaçmayı tercih ederken, eski dünya türleri, özellikle de O B T'miz doğrudan yüzleşmeyi ve saldırmayı seçer. İşte bu da zehirlerinin neden genellikle çok daha etkili olduğunu açıklıyor. Bacak açıklığı on beş santimetreye kadar ulaşabiliyor. Yani orta boylu bir tarantula diyebiliriz. Ama bu boyutuna sakın aldanmayın. Asıl olayı inanılmaz hızı ve çevikliği. İşte bu özellikler onu boyutundan çok daha tehlikeli bir avcı yapıyor. Ve işte onu bu kadar meşhur, hatta kötü şöhretli yapan o özelliğine geldik, karakterine. Biliyorsunuz çoğu canlının içgüdüsü kaç ya da savaş der. Ama O B T için seçenek neredeyse her zaman tektir, savaş. Bu felsefe onun hayata bakışını özetliyor aslında. Bir tehdit mi algıladı? Geri çekilmek yok, saklanmak yok, doğrudan karşılamak var. Ve bir tehditle karşılaştığında sergilediği o meşhur duruş, bu adeta bir ritüel, adım adım bir uyarı. Bakın, önce o ön bacaklarını dimdik havaya kaldırır. Sonra o devasa parlak dişlerini size gösterir. Hatta o kadar öfkelenir ki dişlerini birbirine sürterek rahatsız edici bir tıslama sesi çıkarır. Ve eğer bu uyarıları dikkate almazsanız, son adım göz açıp kapayıncaya kadar gelen o şimşek hızındaki saldırıdır. Şimdi bu kadar agresif bir canlının aynı zamanda usta bir mimar olabileceği aklınıza gelir miydi? Evet, bu savaşçının içinde yetenekli bir mühendis yatıyor. Anavatanı olan Afrika'nın kurak topraklarında o gerçek bir hayatta kalma uzmanı. Ama asıl inanılmaz olan yaşadığı yeri nasıl bir kaleye dönüştürdüğü.
Yerin altına derin tüneller kazıyor ve girişini o kadar kalın, o kadar yoğun bir ağla örüyor ki, yuvası adeta ipekten zapt edilemez bir kale haline geliyor. İşte en can alıcı nokta da burası. Bu ağ sadece bir sığınak değil, düşünün ki bu aynı zamanda en ufak bir titreşimi bile hisseden ultra hassas bir radar sistemi. Hem onu koruyan bir yuva hem de avını bekleyen bir ölüm tuzağı. Peki, diyelim ki tüm bu uyarılara rağmen işler ters gitti ve bir O B T tarafından ısırıldınız. İşte o zaman ne olur? Şimdi konunun en ciddi kısmına geldik. Hemen söyleyeyim, zehri insanlar için öldürücü değil. Ama bu sizi rahatlatmasın çünkü sonuçları gerçekten çok tatsız. Isırılan yerde başlayan o keskin, dayanılmaz ağrı, kısa sürede bütün vücudunuza yayılan kas krampları, durmayan bir terleme ve günlerce, belki haftalarca süren o bitkinlik hali, işte bu karşılaşmanın bedeli bunlar. Bir hobici tarafından yapılan bir benzetme var ki durumu mükemmel özetliyor. Bir O B T beslemek, pimi çekilmiş bir el bombasıyla aynı odada yaşamaktır. Yani bu ne demek? Her an ama her an tetikte olmanız ve ona mutlak bir saygı duymanız gerektiği anlamına geliyor. Çünkü bir anlık dikkatsizlik çok acı sonuçlar doğurabilir. Peki, tüm bunları dinledikten sonra bu canlı hakkında ne düşünmeliyiz? Bu renkleriyle büyüyen ama karakteriyle adeta dehşet saçan canlı, doğada neyi temsil ediyor? Aslında turuncu babun tarantulası, doğanın o vahşi, taviz vermeyen ve aynı zamanda inanılmaz derecede güzel olan yüzünün en mükemmel örneklerinden biri. Onun bu özellikleri bir kötülük göstergesi değil. Hayır, bunlar binlerce yıllık evrimin ona bahşettiği, hayatta kalmasını sağlayan mekanizmalar. İşte tam da bu yüzden o, alıp seveceğiniz, elinize alacağınız bir evcil hayvan değil. O, güvenli bir mesafeden izlenmesi, anlaşılması ve takdir edilmesi gereken yaşayan bir doğa harikasıdır. Aslında ona saygı duymak, doğanın kendisine saygı duymaktır. Sonuç olarak size soruyorum. O bir doğa harikası mı, yoksa doğanın öfkesinin ta kendisi mi? Belki de cevap ikisinin tam ortasındadır. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?